Nermin ne oluyor? Kim bu adam?
Bir şey değil amca.
Senin bu halin ne?
Arabam bozuldu da.
Peki bu adam neci oluyor?
Aman amca, çok sordun.
Ne demek? Ben senin amcanım, yakışır mı sana? Nedir senin bu halin? Sen hafif kollarını kızı olasın da ne idüğü belirsiz bir naşerifle...
Ne idüğü belirsiz değil o amca. Bizim fabrikanın... Yıkandınız mı? Kusura bakmayın, size çok zahmet verdim.
Vazifemiz, bana müsaade.
Tekrar teşekkür ederim.
Yarın aldırırım arabayı, bir gözden geçiririz. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ee, ne haber aşık? Düşünceli görünüyorsun.
Yok bir şey Kadir Usta.
Olmadı, daha iyi. Bizim sazı dinle öyleyse. Gönlün ferahlasın.
Nereden buldun bu parçayı?
Beğenmedin mi?
Yok canım, bir de nişanlına sor bakalım.
Ben müzikten anlamam. Benim işim...
Malum, para kazanmak. Siz baba beğenmediniz mi?
Ben mi? Eh, bilmem, vallahi dinlemedim.
Dinliyordunuz ya.
Yok canım, düşünüyordum. Gümrükten çekilecek malları, siparişleri. Bizde iş mi ararsın? Peki sen ne yaptın gümrükçüyle?
O iş biraz güç olacak. Tarifiye uygunluğunu bulamadılar.
Nasıl bulamamışlar? Tespiti yaptırmıştık ya.
Bilmiyorum. Yarın baş müdürle görüşeceğiz.
Bu hafta enteresan koşular var. Altılı ganyanı bir tutturabilsem, dile benden ne dilersen.
Attan anlamazsın, at yarışına para yatırırsın Cemal amca.
Kısmet işi bu kızım. Ama bir tutarsa...
Bir tutarsa bundan daha iyi bir hayat mı yaşayacaksın?
Paranın fazlası göz çıkarmaz ki.
Çıkarır, çıkarır. Hem de fena çıkarır. Kötü nasihatlarınla şu ipek gibi kızı kendine benzeteceksin.
Dayıcığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne kötülükler aşılıyor gene bu habis.
Para da para diyor dayıcığım. Bunların da başka bir şey konuştuğu yok.
Bunlar su yerine para içinde yüzmeye karar vermişler kızım. Senin Vedat'ın da onlardan aşağı kalır yeri yok. Elini uzat da boğulmaktan kurtarıver.
Kızın aklını karıştırıyorsun.
Senin öğrettiklerini siliyorum.
Ben onun amcasıyım.
Ben de dayısıyım.
İyi çalmış mıyım?
Biraz mütereddit ama fena değil.
Notaları arabada unutmuşsun. Beste kimi?
Benim.
Sahi mi? İnanmam.
Haklısınız. Beste yapacak adama benzemiyorum, değil mi?
Yo, onu demek istemedim. Kızmayın ne olur. Yani demek istedim ki, beklemiyordum tabii.
Kızmadım. Notayı yazdığıma da pişman oldum zaten. Dün bir plak şirketine götürecektim.
Benim yüzümden götüremediniz.
Bir bakıma iyi oldu. Bestelerimi kendime saklamaya karar verdim. Ee, araba hazır sanırım. Bir deneme yapar teslim ederim.
Ben de gelirim.
Gelmeseniz iyi olur. Belki kalırız yolda.
Kalmayız, kalsak da zarar etmez.
Bir teselli ver, bir teselli ver, yarattım Mecnun'a bir teselli ver. Sevenin halinden sevenler anlar. Gel gör şu halime başka biri var ise, tertemiz aşkımı bana geri ver. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdine yorulmuşum. Gülemem sevgilim, ben sensiz ah yaşayamam, yaşayamam. Bana ne gerek, bana ne gerek senin aşkından başka, bana ne gerek? Aşkın zehir olsa yine içerim, yolun ecel olsa korkmam geçerim. Yeter ki sevdim de ben bu aşk ile dünyanın kahrına Gülüp geçerim. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdine yorulmuşum. Gülemem sevgilim, ben sensiz ah yaşayamam, yaşayamam.
Sesinizin bu kadar güzel olduğunu...
Tahmin edemezdiniz değil mi? Hakkınız var. Kaba saba bir atölye işçisiyim.
Onu demek istemedim. Bu kabiliyetle neden fabrikadasınız?
Ellerimle çalışmak hoşuma gidiyor.